Ben hep iyiliklerimden asıldım bu hayatta. Ne kadar merhamet ettiysem o kadar dışlandım. Onca çabalarımın tek nedeni bir gün her şeyin güzel olabileceği inancıyla hayatta kalabildim. Ama hiçbir zaman hedefime ulaşamadım. Olmadı, başaramadım. O halde yeterince çaba göstermedin diyeceksiniz. Aksine çok çabaladım, çok. Hatalarım illaki olmuştur. Ama yeri geldi, kendimle yüzleşmesini de bildim. Sırası geldiğinde özür dilemesini, sabretmesini de bildim. Benim asıl zoruma giden, sükutla verdiğim onca emeğin ve mücadelemin boşa çıkmasıydı. Hayır, kimseyi kınamıyorum. Ruhum ne kadar zarar aldıysa bir o kadar da şükretmesini bildim. Bu acı bana o kadar şey öğretti ki, hani insan düşe kalka öğrenirmiş ya hayatı. Ne kadar çok çabaladıysam hep aynı yerimden yara aldım. Sanki yaramızı fark eden tuzu üzerine döküyordu. Kimseyi suçlamıyorum. Çünkü bu hale ben getirdim kendimi. Dedim ya, ben hep iyiliklerimden asıldım bu hayatta. Ne kadar çok sevdiysem o kadar hiçe sayıldım. Hiçe sayılmışlığın bana öğrettiği o kadar çok ki. Susmayı ve tevekkül etmeyi öğrendim. Ama ben sustukça iltihaplı sözler hızla kanıma girip bir virüs gibi hücrelerimde çoğalarak yayılıyordu. Hastalığın zeminini oluşturan bu illet derin izler bırakıyordu. Gözle görülmese de. Kazanılmış bir bağışıklık olmuştu artık bende. Daha dirençliydim, güçlüydüm. Susarak savaşıyordum. Allah'ım affetse bile ben bazı insanları asla affetmeyeceğim. Çünkü haklı olduğum halde haksız çıkarıldım. En zayıf yanımdan vurdular. Bir kere olsun benim tarafımdan bakmadılar. Karşımda durdular ve iyiliklerimden astılar.